Derin bana ver. O benim. Vermiyor. Olmuyor. Gördün mü Derin? Senin yüzünden. Of ya. Hep Derin.
Deniz ne yapıyorsunuz? Ne oldu?
Derin, Derin benim şeyimi kırdı.
Aa, kumbaranı mı kırdı? Nasıl ya?
Evet. Ağzına, ağzına koydu ve break yaptı.
Olmaz. Aa Derin niye öyle bir şey yaptın, ablanın kumbarasını kırdın?
Bak istiyor şimdi.
Aa Derin veremeyiz kumbarayı. Ablanın kumbarası o ama veremeyiz. Ne yapacağız şimdi Derin? Abla yine üzmüşsün ablayı.
Bak close, bak close yapmıyor.
Aa kırılmış gerçekten kumbara. Ablayı yine üzdün Derinciğim. Ne yapalım ablaya, sürpriz yapalım mı yine? Ha, ne dersin? Ablası üzülme, bak şimdi sana bir sürprizimiz var. Gözlerini kapa bakalım. Bakalım beğenecek misin sürprizimizi? İnşallah beğenir. Derin bak, ablanın sürprizi burada. Ablası aç bakalım. Bak sürprizin geldi. Gördün mü? Sana yeni bir tane unicornlu kumbara aldık. Hem de kendin boyuyorsun Deniz. Kendimiz dizayn yapacağız bak. Veremeyiz sana. Kumbarayı istiyor. Kumbarayı veremeyiz Derincim sana. Kumbaramızı açalım bakalım Deniz. Kendimiz yapacağız bunu. Evet, boyası var, fırçaları var. İçinde bir de unicornumuz var. Çıksın bakalım.
Aa, çok güzel. Ve bak arkadan koyuyorsun.
Evet, buradan paralarımızı atacağız artık.
Ve sonra alttan alıyorsun.
İlk başta Deniz pembeyle başlıyor. Saçlarını mı boyuyorsun Deniz yoksa?
Evet.
Ay çok merak ediyorum. Nasıl olacak?
Oy.
Çok güzel rengi var değil mi?
Evet.
O parlak renklenmiş. Bir tanesi parlak, bir tanesi de mat renkler. Deniz parlakla yapıyor.
Hmm.
Gerçekten çok güzel parlıyorlar. Deniz nasıl gidiyor? Bayağı çalışmalar devam ediyor herhalde. Wow, şimdi neredeyiz?
Evet. Horn.
Boynuzunu yapıyoruz. Rengi harika. Çok güzel olmuş.
Thank you.
Gerçekten çok parlak rengi değil mi?
Evet.
Altın rengi. Deniz bizden ne saklıyorsun?
Hmm.
Bitti mi artık?
Unicorn'u. Evet.
Bitti değil mi? Bakalım gösteriyor musun? Bir, iki, üç. Wow Deniz çok güzel olmuş bu. Gerçekten harika olmuş. Ellerine sağlık. Ama biraz kuruması lazım değil mi?
Evet.
Ya şuraya bakar mısın? Paralarımızı artık Unicorn Bankası'nda biriktirebiliriz değil mi? İstersen bunu büyüdüğünde Derin'e veririz değil mi?
Hı hı.
O da parasını Unicorn Bankası'nda saklayabilir. Deniz istersen buradan şimdi ilk paramızı koyalım, tamam? Hadi sen onları at.
Tamam.
Bir de buradan atalım. Aa, hadi bakalım. Uğurlu gelsin. Onu da koyalım. Sonra sen bunların tek tek hepsini koyarsın.